Tarih boyunca kaybolmuş hazineler insanları daima büyülemiştir. İşte efsanevi beş kayıp hazine. bir. Efsanevi Altın Şehir. El Dorado, İspanyol fatihlerin peşine düştüğü ancak kimsenin bulamadığı altın ve zenginliklerle dolu efsanevi şehir El Dorado. iki. Nazi altınları İkinci Dünya Savaşı'nda kaybolan ve hala nerede olduğu bilinmeyen tahmini üç yüz ton kadar Nazi altını. üç. Süleyman'ın hazinesi. Efsaneye göre Kral Süleyman'ın devasa hazinesi. Altınlar, mücevherler ve kutsal eserlerle dolu olarak saklanmış, günümüze kadar hazineye ulaşabilen kimse olmamıştır. dört. Amber Odası, İkinci Dünya Savaşı sırasında kaybolan, Rus Çarı Petro'ya ait tamamen kehribar ve altın kaplamalarla süslenmiş paha biçilmez oda ve içindeki hazineler. beş. Şah Cihan'ın gömülü hazinesi. Hindistan'ın efsanevi imparatoru Şah Cihan, Tac Mahal'in inşası sırasında büyük bir serveti gizlemiştir. Bu hazine, altın, mücevherler ve değerli taşlarla dolu olup, Tac Mahal'in altında veya yakın bir bölgede saklanmış olabilir. Bu tür içeriklerin devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın.